Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün 7. sınıf fen bilimleri yazılı hazırlık çalışması yapacağız. Vakit kaybetmeden geçelim. Aşağıdaki ifadelerde boş bırakılan yerlere kutucuklar içinde verilen kavramlardan uygun olanı yazınız. Şimdi gezegenlerin cisimlere uyguladığı çekim kuvvetine kütle çekim kuvveti denir. Kütle çekim kuvveti denir. Bunu çizdik. Cisimlerin ağırlıklarını ve bulundukları konumdan dolayı sahip oldukları enerjiye ne denir sizce? Isı enerjisi denir. Bunu bilenler doğru bildi. Hareket enerjisi cismin kütlesine ve enerjisi bağlıdır. Pardon. Su direnci bağlıdır. Cisme uygulanan nokta nokta arttıkça yapılan iş de artar. Kuvvet. Fren yapan arabanın sahip olduğu kinetik enerjinin bir kısmı hava direncine dönüşür. Hava direncine dönüşür. Su içinde hareket ederken çabuk yorulmamızı süratine dönüşür. Süratine enerjisi. Cismin havaya temas eden yüzey alanı arttıkça da artar. Ne artar? Tabii ki de hava direnci. Geldik B kısmına. Aşağıdaki ifadelerden doğru olanların başına D, yanlış olanların başına Y yazınız. Bir cismin kütlesi farklı gezegenlerde farklı olmaz. Yanlış. Farklı olur. Kütle çekim kuvveti ağırlığı oluşturan bir kuvvettir. Doğru. Bir cismi yukarı kaldırırken yapılan iş için harcanan enerjisi cismine potansiyel enerji olarak depolanır. Sırtında çantasını taşıyan çocuk fen anlamında iş yapmıştır.
Doğru. Cismin kinetik enerjisi cismin kütlesine ve yerden yüksekliğine bağlıdır. Yanlış. İş yapabilme yeteneğine enerji denir. Yanlış. Enerji su içinde hareket eden çabuk yorulmamızı enerjisi sağlar. Olacaktı. Geldik C sorusuna. Gözüküyordur inşallah. Aşağıdaki fotoğraflardan hangisi iş yapılmaktadır? Cevaplarınızı aşağıdaki boşluklara yazınız. 1. Resimdeki iş kahve fincanlarını taşıyor. Yani yardımlaşma. Yardımlaşma diyebiliriz. 2'ye bakalım. Resimdeki iş kitap okuma. Kız Türkçeyi güzel konuşabilmek için kitap okumaktadır. Tadır. Burada ne yapıyor? Merdivenden aşağı iniyorlar. Resimdeki iş merdivene iniyor. Merdivenlerden iniyorlar. Çocukların elini tutmuşlar. Dörde bakalım. Tırmanma işini yapmaktadır. Tadır. Çünkü madendekiler tırmanmaya hazırlık yapmaktadır. Yapmaktadırlar. Resimdeki iş güç kuvvet kazanmak için. Güç kuvvet kazanmak için Ağır sporlar yapmaktadır. Yapmaktadır. Çünkü spor yapmak dengeli beslenmektedir. Dengeli beslenmektedir. Burada futbol. Resimdeki futbol oynamaktadır. Çünkü hızlı koşmamızı ve spor yapmamızı sağlar. Bu şeyle bitirmiş olduk. Diğer sayfaya geçelim şimdi. Bunu biz nasıl yapacağız? Şimdi hangi renk olsun? Kahverengi olsun bu seferki. Gök cisimlerin 1 kilogram kütleye uygulanan çekim kuvvetleri verilmiştir. 20 kilogram kütleye uygulanan çekim kuvvetlerini bulunuz. Şimdi Merkür'e bakalım. 1 kilogram kütleye uygulanan çekim kuvveti 3.7 Newton. 20 kilograma kütleye uygulanan çekim kuvveti 2 Newton. 46 60 Newton. 8 virgül 16 virgül 60 Newton. Neptün 19 Newton. Gök cisimlerinin 1 kilometre kütle uygulanan çekim kuvveti verilmiştir. 20 kilogram kütle uygulanan çekim kuvvetlerini bulunuz. Merkür 6,2 Newton. Jüpiter 46,60 Newton. Uranüs, Neptün 16,60 Newton. Bu da 19 Newton. Şimdi burası arkasına geçmiş olabilir. Özür dilerim şimdi de. K, L ve M cisimlerin yüksekliği yukarıdaki gibidir. Buna göre cisimlerin kütleleri eşit ise potansiyel enerji arasında nasıl bir ilişki vardır? Şimdi K, L, M. Bunlara bakarsak. Şimdi iki cisimlerin kütleleri eşit ise 10 olsa 10 olsa 10 olsa K, L, M K, L, M. Şimdi 10, 20, 30 eşittir 30 yapar. Yani bu olabilir. Cisimlerin yere göre potansiyel enerjileri eşit ise kütleler arasında nasıl bir ilişki vardır? Şimdi burada 30'dur değil mi? 30, 30, 30 olsa K, L, M eşittir 30, 60, 90. 90. Bu da doğru. Cisimlerin kütleleri eşit ise yere çarpma hızları arasında nasıl bir ilişki vardır? Şimdi L eşittir H ise yere çarpma hızı olarak yaklaşık olması vardır. Geldik F, Y. Aşağıda verilen kavramların birer cümle içinde kullanınız. Enerji. Babam enerji yani elektrik çok gelince ödemek zorunda kaldı.
Da kaldı. Potansiyel enerji. Pota enerjisi bana çok güven veriyor. Bana çok özgüven. Nokta. Kinetik enerji, kütle enerji ile kinetik enerji arasında bir fark yoktur. Arasında bir fark yoktur. Şimdi kütle çekim kuvveti. Kütle çekim kuvveti arasındaki ağırlık çok fazladır. Çok fazla. Bugün ders programına göre çantam çok ağırdı. G. Yukarıdaki şekilde sıkıştırılmış yerin ucuna yerleştirilmiş cisim serbest bırakıldığında A, B, C, D yolunu izlemiştir. Buna göre cismin A, B, C ve D noktalarına sahip olduğu enerji çeşitliliğini aşağıda boş bırakılan tabloya yazınız. Şimdi A, B, C enerji çeşidi. A, B, C enerji çeşidi. B'ye bakalım. B'de yamuklama, yamuklama aşağı. C'ye bakalım. C'de yukarı. Yamuklama yukarı. D. D'de bitiş. Burada da bitmiş oldu arkadaşlar. Kanalıma, videomu beğenmeyi, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.